Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi LGS 2018'de çıkan bir çarpanlar katlar sorusu çözeceğiz beraber. Şimdi soruya baktığımızda diyor ki yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az diyor kaç metrekaredir? Şimdi buraya baktığım zaman buralar birbirine eşit değil mi arkadaşlar? O zaman ben bu iki sayının EBOB'unu alırsam şu uzunluğu bulabilirim değil mi? 10'un ve 35'in EBOB'unu bulalım hemen. 2'ye böldüm 5. Bu bölünmüyor. 5'e böldüm bu 7. Bu da 1 oldu bakın. Ortak bölen 5 geldi. O zaman buralar 5 santimdir diyebilirim. Evet. 5 kere 7 35'ten bu uzunluğu kaç buldum arkadaşlar? 7. Buradan da 2 çarpı 5'ten 10 buldum. Yani burası 2, burası da 7 oldu mu? Oldu. Şimdi soruya baktığımız zaman tekrardan 21 ve 14'ün bu sefer yine EBOB'unu bulacağız. Bunların EBOB'u nedir arkadaşlar? 7'dir değil mi? EBOB'ları 7'dir. O zaman bu uzunluklar yani ortak olan uzunluklar 7 santimdir diyebilir miyim? Derim. O zaman buraya ne geldi? 2 geldi değil mi? Buraya kaç geldi? 3 geldi. Şimdi benden ne diyor? Alanı verilmeyen bölümlerin alanları. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman en az dediği için ne yapacağım ben? Buraya 12, buraya 2 diyebilir miyim? Derim. 2 ile kaçı çarparsam 24 yapar? 12'ye. Şimdi burayı 2 buldum. Burayı da 7 buldum. 9 değil mi? 12'yi eşitlemem için bura 3 olmak zorunda değil mi? Evet. Değil mi? Şimdi ben burayı 7 buldum. Burayı da 5 bulmuştum. Değil mi? Şimdi büyük alana bakacağız. 12 çarpı diyeceğim. Buradan da 14 gelecek. Doğru mu? Tamamının alanını bulacağım. Şimdi verilmeyen buraydı. 3 kere 5 burası 15 metrekare geldi mi? Geldi. Şimdi buranın uzunluğunu ben 12 dedim. 3 burada, 2 de burada. 5. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? 7 kaldı. 7 kere 7'den burası da 49 metrekare geldi mi? Geldi. Ne yapacağım buradan? 49 ile 15 metrekareyi toplarsam verilmeyenlerin alanının 64 santimetre kare olduğunu söyleyebilirim.